Gözü çıkarıyoruz.
Evet. Kızılcık dalından, taze daldan bir göz çıkarıyoruz.
Ondan önce gözlüğü çıkarıyor. Ay.
Sonra, sonraki işlemimiz
Sonra T çiziyoruz.
aşı yapacağımız dal üzerine bir T çiziyoruz. T'yi çizdik.
Aralıyoruz.
Kabuğu kaldırıyoruz, yani aralıyoruz.
Göz aşı.
Bunun adı göz aşısıymış. Evet. Her yıl üç beş bin tane fidan aşılıyor Nevzat Bey. Bu konuda çok başarılı.
Aynen.
Evet, şimdi aşıyı buraya yaptık. Sarıyor muyuz bunu?
Aynen öyle.
Evet, sarıyoruz hava almasın diye.
Hava almayacak bir şekilde sarıyoruz.
Şimdi sembolik sarıyoruz tabii, daha güzel hava almayacak şekilde. Bakın hiçbir zorluğu yok. Herkes bu aşıyı yapabilir aslında.
Çok basit.
Basit. Kızılcığı aşıladık.
İşlem bu.
İşlem bu. Bu buradan biraz ilerlediği zaman bunları sök.
Bunu buradan kesiyoruz. Bu patlayınca bunu ana şeyi kesti mi tamam patladı.
Evet. Biz senin bu aşıdaki becerini tebrik ediyoruz.